<clears throat> XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda Kaslı Çöp Adam oyununun beşinci bölümündeyiz. Siz bu seriyi o kadar çok seviyorsunuz ki, o kadar çok like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu açıyorsunuz ki ben de sizler için her gün yeni bölüm paylaşıyorum XO ailesi. Resmen bam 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 patlıyoruz ya.
Abi bak acilen çöp kızı bulmamız lazım. Kim bilir nereye saklanmıştır.
Evet kaslı çöp adam, yani çok doğru söylüyorsun. Biliyorsunuz XO ailesi, bizim bu kaslı Pok kendi çizdiğimiz bir karakter. Ve ona bir tane arkadaş çizmiştik, çöp kızı. Ama sonrasında üzerine mor ve kötü bir sıvı dökülünce çöp kız çok kötü oldu. Dünyayı yok etmeye karar verdi ve bir kitabın içine girdi. Biz de hemen onun ardından kitabın içine girdik. Ve çöp kızı durdurmalıyız.
O yüzden şimdi buradaki geri zekalı köylülerle konuşmamız lazım abi. Bak toplanmışlar buraya. Şuradaki ufacık kazanı pişiremiyorlar ya.
Bizim buradaki balıkçı dayıya yardım ettik. Çiftçi dayıya da yardım ettik. E Ayşe abla pişir artık şunu ya, ne istiyorsun bak. İlla diyor bak canavarları gebert diyor. Sonra yağmur yağdır su. He bak bak güzel diyorsun. Ben o zaman hemen bir tane yağmur kalemiyle buraya yağmur çizeyim şöyle bak, böyle bulut çiziyorum, böyle tatlı bir bulut. Ve bu kazanın içi şimdi su dolacak.
Aha çok güzel çizdin abi.
Tabi oğlum, baba ressam. Evet şimdi yağsın bakalım. Hop bak kazan şu an resmen doldu içi suyla ve bizim çiftçi dayının koyduğu havuç içinde pişiyor. Güzel güzel. Abla hazır mı, bak yiyelim şunu. Şu gerizekalı kuşun ağzından şu kağıdı almak için bu kazanı pişirecektik. Ama pişiremiyoruz, niye ya?
Ee, abi bir şey diyeceğim. Galiba ateşimiz yok.
Ateş mi yok? Nasıl yok lan? Ana! Lan kazanın altı boş. Ya balıkçı dayı yak şunu, ne olacak ya? Bak sen çok tecrübeli böyle gelmiş geçirmiş bir dayıya benziyorsun. Şu taşları al böyle vura vura yak kazanın altını, olur mu?
He, olmaz öyle. Kömür lazım evladım.
Kömür mü lazım?
Lan sen ne yapacaksın kömürü ya? Ben şimdi nereden bulayım kömürü? Taşları vura vura yak işte, ne olacak?
He, olmaz öyle. Kömür bul çabuk.
Bak ya illa kömür istiyor.
Bizim burada bak kazmalı kadın var. Bu kesin biliyordur. Evet.
Bize kömür bulur musun?
Aa size kömür mü bulayım? Oha. Lan bak şaplığa şimdi vuracağım. Beni delirtme. Zaten bana şu an kömür gerekiyor. Ben sana sormaya geldim. Sen niye bana soruyorsun ya?
Ben bilmiyorum ki. Git bul getir, çok lazım.
Anam bak ya. Tamam ben bulacağım, tamam. Şöyle gideyim bakayım. Bizim bak bilim insanı teyze de burada ne istiyor? Pil mi yok? Tamam ben senden bulacağım pil bak. Makinesi için pil lazımmış. Bütün gün burada makineyle oynuyor burada. Şimdi kömürü şu an nereden bulabiliriz ya? Çok yaratık var burada. Bunları da gebertemiyoruz ki. Keşke bir yerde kömür olsaydı. Çünkü kömür yapmak için ne gerek? Odun falan mı yakmamız lazım acaba?
Hı?
Bu yaratıkları gebertirsek belki bize kömür verir. Gelin bakayım lan. Çizdiğimiz ağaçlar bunları gebertmiyorlar. Tamam o zaman başka bir yerden bulacağız. Bak şurada bir tane dinamit var şu anda. Eğer bir şekilde bunu patlatırsak belki işe yarar. Şöyle gidelim bakalım. Bulacağız bir şekilde ya. Bir pil veya bir kömür, herhangi bir şey. Aha bak bu korkulu çok garip duruyor. Bunda bir iş var.
Bana da abi çok tekinsiz geldi bak. Buna çok yaklaşma.
Doğru diyorsun, gidelim bunun yanından. Manyak mıdır nedir? Anam bak burada da var ya yaratık. Bu ne ya?
Run.
Bırak bırak. Lan bak vurdu. Oğlum nasıl gebertebiliriz acaba ya? Su versek düzelir mi acaba? Deneyelim bakalım hadi bak. Bulut çiziyorum buraya. Belki işe yarar. Aha. Lan ne oluyor? Lan güçlü oldu bizim minik şey. Aa dövüyor onu bak. Aa ve iki tane oldular.
Oha abi, böyle bir şey ilk defa görüyorum hayatımda.
Ben de lan bu ne? O minik fidanlara sulayınca dev gibi oldular ve dövüyorlar diğerlerini. Hadi üsttekileri de yapalım bak. Çok güzel olacak. Bak minik fidan var burada. Hemen çizdim yağmuru bak. Aha ve şimdi dev gibi oldu. Kaslı bak, döv onu.
Geber lan geber hayya. Dövün bunu arkadaşlar, dövün.
Aferin, çok iyisiniz, dövün hepsini. Bak bak bir sürü oldular. Annem geliyorlar, kaçın. Bak bak nasıl geberdi. <laughs> Çok güzel çok güzel. Eğer hepsini büyütürsek belki işe yarar. Dur bakayım. Küçüğü de büyüteyim. Bak bu da büyüdü. Lan bana mı vurdular, ne yaptılar? Aha vuruyorlar bir tanesini. E vurdular. Bütün fidanları şu anda büyüttük. Güzel. Bütün mahalledeki yaratık fidanlar geberdi. Bak bir tane küçük var, buna büyüteyim hadi.
Beni de büyüt, beni de.
Tamam lan hadi al büyü bakayım. Bak bu da büyüdü. <laughs> Süper. Ve şimdi yeni bir renk bulduk bak. Bu renk hayvanı bize mavi rengi verdi. Böyle koyu mavi bir renk verdi. Güzel, beğendim. Harika. E şimdi bir şey diyeceğim ya, bak büyük fidanlar. Bize bir yardım edin de şu kaleye girelim, olmaz mı?
Oraya kimse giremedi. Yüzlerce yıldır herkes deniyor.
Ne yüzlerce yıldır mı? Lan bir kere daha çöp kız daha yeni girdi bu kitabın içinde. Nasıl yüzlerce yıldır?
E, bize yüzlerce yıl gibi geldi de o yüzden. <laughs>
<laughs> Şunlara bak ya. Tamam lan bir şekilde ben kendi yolumu bulacağım. Dur bakayım. Madem yardımcı olamıyorsunuz. Neyse ki ama en azından o kötü yaratıkları dövdüler. İşimize yaradı. Bir şey diyeceğim ya kaslı pok.
Ne oldu abi?
Şu taş bak çok garip duruyor. Acaba sulasak değişir mi?
İşe yarayabilir abi, deneyelim bakalım.
Tamam bakalım deniyoruz şöyle. Eğer yağmurla ıslatırsak belki bu üstündeki deliklere falan su çıkar, böyle bir şey olur. O taşı kırabiliriz. Bakalım. Aha su yağdırıyoruz ve evet bir boka yaramadı galiba. Şöyle kıralım bakalım. Ya biz bunu niye kıramıyoruz ya?
Abi anladım ben. Bunu kırmak için bizim o bilim insanındaki özel karışım gerekiyor.
Ana olabilir ya. Belki o yüzden kıramıyoruzdur. Bilim insanı bize bir yardımcı ol ya, ne olursun.
Eğer yardım istiyorsan bana malzeme getir.
Malzeme mi getireyim? Nereden bulacağım ya?
Pil falan bul bana çabuk.
Ya ben sana nereden bulayım pili burada?
Dev gibi koydayız ya.
Kırayım bakayım şunu, belki içinde çıkar. Yok. Çiçek çıktı. Bir şekilde böyle o kara taşı kırmamız gerekiyor. Biraz daha yağmur çizeyim buraya, belki işe yarar. Yok yaramıyor. Şu makineye yağdırayım bakayım, belki buraya yarar. Bu da yaramıyor. Ablacım pil yok yok. Pil isteme benden. Bu büyükleri bir kere daha sulasak ne olur acaba? Yok işe yaramıyor. Aha lan kaslı pok. Aslında var ya bak, aklıma bir fikir geldi ha.
Neymiş abi o?
Bizim şu ağaç var ya bak.
Evet abi.
Gördüğün gibi bak birazcık mor sıvı bırakmış. Ve bizim de bu kadının elinde kazma var. Acaba o sıvı o kadının oraya gitmesini engelliyor olabilir mi?
Ana olabilir abi, çok mantıklı.
O zaman dur bakayım şuraya bir tane yağmur bulutu çizeyim şöyle bak, hop minik tatlı bir yağmur bulutu ve oha bak ağaç büyüyor ağaç büyüyor. İşe yaradı lan. İşte bu be, bak bak. Hemen şimdi kırabiliriz artık. Ve kırdık, içindeki kömürü aldık. İşe yaradı lan sonunda. İşte bu. Artık pişiriyor böyle, yemeğin altını açtık. Harika.
Buraya şimdi gelmeyen kim kaldı?
Bir tek bizim bilim insanı kaldı abi.
Ya bilim insanı abla bak ne istiyorsun benden söyle lütfen. Ben sana pili bulamam ki.
Ben sana pil demiyorum ki ya. Enerji lazım diyorum, enerji.
Lan sen pili o anlamda mı söylüyorsun? Sana enerji mi vermem lazım?
He, enerji lazım bana.
Hem dur bakayım. O zaman şimdi bu makinenin bir tane girişi var buradan. Burada tane boş kova var. Eğer kovayı suyla doldurursak belki su enerjisiyle çalışır. Şimdi şöyle bir tane bak. Yağmur bulutu çiziyorum buraya. Aha lan bak kova şu an doldu, gördün mü? Kablo çiziyorum böyle. Bakalım olacak mı? Hadi bakalım göreceğiz. Aha lan çalışıyor makine.
Abi oldu galiba.
Aa oldu bak. İşe yaradı be, süper bak içine atıyor şimdi. Aha içine attı. Ve şimdi kazan artık pişiyor. Herkes şu anda burada. Kazandaki havucu pişiriyoruz. Ve aa kuş gelecek mi? Sonunda geliyor.
Cik cik. Alın bakalım size kağıt. Hak ettiniz.
Aha bak kuş kazanın oraya kondu. Lan kuşun ayakları yanmıyor mu ya? O tencere bir kere sıcaktır.
Bu kuş manyak abi ya, bırak bunu.
<laughs> Harbiden doğru diyorsun lan, manyak bu kuş ya. Evet bunu çözdüğümüze göre artık kağıtları alabiliriz. Alıyoruz bakalım ve çöp kızının yırttığı sayfaları tekrar bir araya getiriyoruz. <laughs> Aha bak çok güzel. O yırtık sayfayı aldık ya. Çok mutlu oldum ha. Kitabın tüm sayfalarını tek tek tamamlıyoruz. Cidden mükemmel. Ve şimdi bakalım sıradaki bölüm nasıl olacak? Bölüm beş, bak bak. Yılan gölü mü? Lan yılan gölü diyor.
Lan abi yılan mı? Bak ben korkarım ya.
Ben de korkarım oğlum, manyak mısın lan? Yılandan kim korkmaz? Anam bu ne böyle, yılan mı yoksa?
Abi yılan, kaçalım çabuk.
Lan dur dur kaçma, tamam sakin ol. Galiba bu bir tür sarmaşık gibi bir şey. Ne kadar acayip ya, şuna bak. Ne istiyorsun yine abla bak. Eve girip uyudun. Sabah bu mu gelmiş? Hmm, sabah sarmaşık gelmiş birden. Sen ne diyorsun aşçı abla? Sen de uyudun, sabah kalkınca bunu gördün. Hmm, anladım. Demek ki bu birden geldi böyle bizim köye.
E keselim abi bunu.
Nasıl keseceğiz, manyak mısın? Şuna bak, dev gibi lan.
Bak kesin balık da aynı şey diyor. Evet eve girdi ve sabah olunca bunu gördü. Sıkıntı yok, bir şekilde bulacağız. Ana bak bak bizim bilim insanı yukarıda kalmış. Ne oldu, çıkamıyor musunuz? Orada mı kaldınız? Bir tür çözüm bulmuş galiba. Aha eğer bu yakıt tankını doldurursak çözecekmiş. Güzel. E, bahçıvan dayı ne yapıyor? O yakıt tankını dökeceğiz ve kurutacak mıyız onu? Güzel güzel. Demek ki sarmaşık kurutabiliriz.
Oo çok iyiymiş abi ya o zaman. Bizim bu bilim insanı reis sözü hep.
Cidden ya bak bak. Annem bu ne böyle, bir kuş var burada. Yanında kalem var. Bu ne? Top kalemi mi? Ay kalemi mi? Ne öyle? Yerde bir tüy var. Alsak mı?
Alalım bakalım abi ne olacak.
E, aldım bakalım ne oluyor. Aha lan kuş geliyor. Kuş dur bak, bize bir şey yapma.
Cik cik korkmayın ya.
Korkmayalım mı?
Abi bu bizi yukarı getirdi ama.
Tane sıkıntı yok ya. Bak yeni kalem bulduk. Aha yeni kalem. Bu ne böyle? E ne işe yarıyor ki bu? Bakayım. Bir yumurta çiz. Aha yumurta kalemi mi lan bu bakayım. Çizdim yumurtayı, ne oluyor? Aha yumurta. Çürüdü geberdi yumurta ama. Şöyle şuraya çizeyim büyük yumurta. Aha bak dev yumurta çürüdü evet. Bir boka yaramıyormuş. Yumurta kalemi diye kalem mi olurmuş lan? Gördüm.
Benim de abi.
Şöyle bir aşağı inelim bakalım.
Ama abi inemiyoruz ki, nasıl ineceğiz?
Bak bir tane daha tüy var burada. Eğer tüy alırsak belki bizi aşağı götürür bu kuş. E kuşçuk hadi bizi götür aşağı. Lan götürmüyor, ne yapacağız? Kaldık burada. Kuşçuk hadi götür bizi. Yumurta mı çizeyim buraya? Tamam al yumurta. Bu ne ya?
Mal kuş, mal kuş, bizi götür buradan.
Aha bak karşı tarafa yumurta koyduk. E kuş çıktı yine bir tane. Kuş bizi götürüyor buraya.
Oha!
Ana, bu yumurta kalemi cidden işe yarıyor muymuş?
Cidden galiba yumurta kalemi işe yarıyor lan, çok garip. <laughs> Şimdi bu tüyü aldık, ne olacak? E bu tüyü alınca bir şey olmuyor, alamıyoruz ki tüyü biz. Kırayım bakayım taşı, ne olacak? Bir bok olmadı. Aa, aşağı döküldü. E bu alttaki yuvayı da o zaman çizelim bir tane yumurta bakalım. Aha da çizdim. Ve şimdi bak o yumurta büyüyecek, bak iyi izle. İçinden kuş çıkacak ve aha içinden kuş çıktı lan yumurtanın. Ve sonra bu tüyü alınca biz buradaki kuş bizi alıyor. Ulan çok garip ya, şuna bak. Ben bu kadar acayip bir şey görmemiştim ha. Aynen, bu ne?
Abi sakın basmayalım bak.
Bence de basmayalım oğlum, bu ne böyle ya? Resmen mor kötü sıvı denizi var burada. Şuna bak, dev gibi ve aşağı akıyor.
Ben çok korktum abi.
Ben de ya, çok acayip. Tren rayları var burada. Nereye gidiyor bu bakayım? Lan ne kadar uzun gidiyormuş. Kesin bir tane araba var burada. Aha araba bak.
Eğer abi bu arabayı çalıştırırsak belki o denizin içinden geçebiliriz.
Aa evet lan bak doğru diyorsun ha, çok mantıklı. Belki şuradaki pillerle çalıştırabiliriz. Evet XO ailesi. Bu arabayı çalıştırmak için bir plan yapmamız gerekiyor. Ve sonra bu arabaya böyle ya binerek ya da farklı bir teknik kullanarak o denizin içinden geçebiliriz. Cidden çok heyecanlıyım. Ve aşırı derecede eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.